Her- Herkes yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçış oyunu oynayacağız ama bu sefer öbürkü bölümde biz geçemedik. Bu sefer Ace modda oynayacağız. Hemen başlayalım.
Let's go!
Öbürkü bölümden hatırladıklarımız var, biz burayı biliyoruz. Öbürkü bö- Hay reklam ne yapıyorsun ya? Ya bu ne ya? Bir- Arkadaşlar bir dakika hemen. Evet arkadaşlar, reklamı atlattık hemen.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Şimdi bildiğimiz yerleri öbürkü bölümden bildiğimiz yerlere hemen yapacağız. Bilgisayarımızı açalım. Bizim şurada bir şey vardı da burada ne var?
Who passes like that anyway?
iki bin on. Yok ya, iki bin on da olmuyor ki. Neyse arkadaşlar, sizlerle birlikte hemen başlayalım. İlk önce babamızın yerine gideceğiz. Orada bizim işlerimiz var. İnşallah babam duymaz. Bakalım. Şurayı bir kere daha açacak diyecektim de. Burada şey yok. Neyse biz burayla bir uğraşmayalım da. Ama sıkıntı başlıyor. Ben şu ışığı kapamalıyım bak. Şu açık kalacak. Şu ışığı da kapayacağız. Gözükelim.
I told them.
Ya biraz tehlikeye alacağız da.
Damn.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly.
Stop. Why the heck is the door open?
Görme. Görmedim.
You thought I wouldn't notice.
Görmedim. Şu an bu odada.
Galia! Our son is hiding somewhere.
Korkuyorum ya. Direkt yüzüme şak diye silahı geçiriyorlar.
What a little cockroach!
Görmeyin be. Bir kereliğine görmeyin. Bir kereliğine. Hadi. Görmeyin. Görmeyin. Siz çok yakında. Benim sanki bulacak ha. Abi benim bu kapım, bu kapının açılma sesi miydi? Abi korktum.
Gotcha!
O neydi lan?
Come on! Run three laps around the house.
Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Korkuttu ya.
So you'll think the next time.
Direkt önüme çıktı. Kalbim güm güm attı.
I hate running.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz direkt olabilirsiniz. Kanala abone olmak ücretsiz ve like atmak da ücretsiz. Yapan yani yapmak isteyen yapsın.
Come on, come on, faster!
Ne diyorsun ya? Koşturuyor bir de diyor come on come on.
Don't understand the good way. It will be the bad way.
Sanki biz şimdi çocuk olsak o bizim şeyimizi çek, o bizim çilemizi çekse o da aynısını diyecekti ama biz ona aynısını diyemiyoruz.
Hadi bakalım bizim arkadaşlar bizi orada daha bekliyorlar mı?
Last lap.
O ne lan? Ne yapıyorlar lan onlar orada? Neyse bilmiyorum. Haydi koş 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 koş.
Next time.
Ben bugün bu evde kaçar, kaçarsam güzel olur. Kaç, kaçamazsam biz naneyi yedik. Burada hiç kaçamayız o zaman. Arkadaşlar öbür videolarını da izlemeyi unutmayın. Neyse de. Heh. Geldim, bitti mi?
Good job. Now go study quickly.
Good job. Good job nedir baba? Ya bir git ya. Neyse. Hemen ben ilk önce bir kendi yerimi araştıracağım. Bizim yerimize hiçbir şey koymuyorlar ki biz kaçıyoruz. Neyse bir şey bakayım. Bir bakalım ne çıkar. Çıkarsa artık. Ne lan? bir, dört, üç, iki, beş. Neyse hiç bunlarla uğraşmayacağım. Hadi bakalım üç üç almış. Makinesinin yanına gidelim.
This is just embarrassing.
Uf. Ay kirli bez burada. Kirli bez burada da. Aha. Şimdi annem gelir diyecek ki ne yapayım? Vallahi annem gelir, ben biliyorum. Annemiz gelir bize de bir tane silah geçirir.
Where are you going?
Hop. Saklanayım, her türlü saklanmamız lazım. Yoksa bunlar bizi her türlü bulur. Ben biliyorsun.
Oops.
Ah.
Is that noise coming from the bathroom?
Ne dedi? Aha. Naneyi yemedik umarım. Hmm. Ne oldu?
Oh, and there is another mess.
I hope I haven't forgotten anything.
Konuşma çocuğum. Annemiz bizi bulursa da şah diye geçirecek.
Stop.
Ne? Stop dedi.
Is it just me or...
Ne oldu? Korkutmayın oğlum adamı, ne oldu?
Who opened the cabinet and didn't close it?
Aba. Bizi duy. Bizi şimdi anladılar ne yaptığımızı.
You better get ready.
O odama girdi.
<gasps> You scoundrel! Where did you go?
Odama girdi.
Needs me there.
Tokat çakacak. Ben bulursa tokatı şap diye geçirir. Hmm, beni arıyor. Ne oldu lan benim karaktere? Oyun dondu. Oyun, sana... Oyun dondu lan. Resmen oyun dondu. Lan oyun dondu. Kıpırtlayamıyorum.
Üf ya. Kıpırdayamıyorum. Oyundan da. Arkadaşlar hemen ben bu oyunu çözeyim. Hemen oyunu bir donmasını neymiş nedenini hemen çözüp hemen geliyorum. Arkadaşlar Allah kahretsin. Bizi resmen oyundan attı.
Holy moly! Look at all this snow!
Sus ya. Senin yüzünden oyundan atıldık. Neden donuyorsun olduğun yerde? Neyse. Arkadaşlar biz bunu bir hayalet modunda oynayalım. Bakalım biz... Dur, hayalet modu hangisiydi? Buydu herhalde de. Umarım bu hayalettir. Bilmiyorum yani. Gireceğim kötü. Neyse arkadaşlar bir bakalım hayalet modda mıyız değil miyiz?
Hurry up! I'm freezing already!
Hayalet modda bakacağız. Bunu bitirelim. Sorun nasılmış onu öğreneceğiz.
Let's go!
Ondan sonra nasılsa artık bilmiyoruz. Bu ne ya? Haydi. Şimdi bir, bir, bir annemizin yanına bir gitmemiz lazım.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Yok ben görmedim. O zaman hayalet modundayız.
I need to create a smoke screen.
Ben şunu bir kapayım. Bakalım neler varmış. Mutfağı şimdi dedik dedik arayacağım. Buzdolaplarını, dolaplarını. Bunu direkt yiyor zaten. Buzdolabı. Aha et.
Ah, how much longer?
Eti ben direkt köpeğe mi vereyim? Ama pişiremiyorum da. Mikrodalga atılıyor mu? Atılıyor. Hemen on dakika ayarlandı. Ben de o sırada bir şunlara bakayım. Yok hiçbir şey ya.
Where are you going?
Hiçbir şey yok. Çok güzel. Dur iki. Aa sprey. Sprey vallahi sprey. Öyle hiçbir şey yok. Allah Allah. Ya neden hiçbir şey yok ya? Tek bir sprey. Aa bu ne lan? Çivi. Çivileri biz ne yapacağız ki? Arkadaşlar bu oyun hakkında bilginiz varsa yorumlara yazabilir misiniz? Bir şunlar, bir burayı dedik dedik arayacağım. Yok ya. Hiçbir şey yok. Yok. Hiçbir şey yok. Bari açmışken şunu açalım.
Who passes like that anyway?
Etimiz çıkmış mı? Valla çıkmış. Şimdi biz gidip herhalde bunu köpeğe vereceğiz de. Dur ya, kamera yer değişti. Biz şimdi gidip bunu köpeğe vereceğiz. Köpek de herhalde bize elinde olan eşya verecek. Yani bütün köpekler böyle yapıyor. Haydi. Bismillah. Bağırma ha. Aa, bismillah. Bismillah. Allah. Geç. Aha tahta bulduk. Şimdi bu tahtayla biz ne yapacağız ki? Alabilir miyim? Tahtayı aldık. Evin etrafında bir şeyler var mıdır ya? Bir gezip dolaşayım. Haydi. Koş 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 koş. Evin etrafında bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Ama daha önce biz gene evin etrafını turlamıştık ki. Hiçbir şey çıkmamıştı. Neyse. Hemen ben bir gideyim.
Haydi. Bu, bu tek yerinde. İşe yaramayan her şey yerinde. Anahtarın sayesinde bezi yapıyoruz da hemen. Bezi yıkıyoruz ya. Yani bezi yıkaması olmuyor mu sanki? Şimdi bez orada diyor. Bu ne? Bunun, bu dışarı kapının anahtarı mı? Neyse ya. Bir şekilde bu öğreniriz. Ama onun için bize direkt şurada lazım. Biz artık babamızın önüne bile geçecek babamızın umurunda bile olmaz.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Hadi dur ya, bunun arkasını.
What an idiot, huh?
Yok. Lan bir de benim fotoğrafımı, bir de bizi döverken fotoğraf çekmişler ya. Ne cahil insansın. Aa, ampul. Hadi. Ben gidip şu anahtarı da almak istiyorum. Öbürkü bölümden kalan aklımdakiler.
Strike the puck! Strike the puck!
Bağırma. Bu ne lan? Laptop. Şarjı var mı? Yokmuş. Ulan şeydeyken bir ses bile duyduğunuzda direkt geliyorsunuz. Buradaki biz çok ses çıkarıyoruz, hala gelmiyorsunuz ya. Vallahi anlamadık ya. Buraya açıyorduk. Ampul lazım.
I would show them how it's done.
Ampulü takalım ve buraya girelim. Aha. Daha da. Dur bir dakika ya. Elimizi şimdiye boşaltalım. Şunu da sıkalım. Evet. Şunu hemen atalım, geleyim.
Why are you messing around with the puck?
Çekici gereğimiz var. Aa, bize çek çiviyle çekişin bir çiviyle çekicimiz varsa bir yerde kesinlikle işe yarayacak. Ya yani bunların ikisi araya gelince birisi bir işe yarıyor. Haydi. Oldu mu? Çok şükür. Bir yerimiz daha boş. Hey bir durun ya. Dışarıda dışarıyla ilgili bir şeyimiz, bir sıkıntımız olamaz mı? Mesela bir şey diyeceğim. Ana bunlara çivi takılmış. Yani bizim her koyduğumuzda çivi mi takılacak? Olamayabilir. Bir durun. Aa, ana biz çivi de mi takacağız? Oo, iş çok. Ama iki tane daha bulmamız lazım. Onları nereden bulacağız? Ben de bilmiyorum. Bu oyunun sonu acaba nasıl?
I would show them how it's done.
Şuraları araştıralım. Yok. Seni ben bir orada çekme. Ya neden ya? Neyse ben o ben o annemizi o, o şeyin ondan hemen çekerim.
I'm coming!
İki tane çaldılar. Demek ki çok önemliymiş. Kaç. Ben de bir bakayım bakalım buralarda var mı? Biz bunun yüzünden nasıl görek? Nasıl iş ya? Oho, hiç olmadı. Ne ya? Neden hiçbir şey çıkmıyor?
And there is another miss!
Hiçbir şey çıkmadı. Neyse şunu şunu al şunu al. Bir kapıya. Al bakayım, ben dövmenin nedeninden birisi. Geç geç geç. Gariban. Bir de babamız bizi görmüyor ya. Şunlar da bir bakalım. Doğru. Bir şey çıkmadı zaten. Buradan da bir şey çıkmadı. O şarj aleti.
Terrible! Just terrible!
Bu ne? Yok hiçbir şey. Bu ne? He, bunun da değil mi? Bunun şeyi yoktu, şarj kablosu.
Terrible!
He bir durun ya, aklıma bir şifre uyduracağım direkt. bir, iki, üç, dört, beş. Yok ya. dört olsun. iki bin on dört yazayım. Belki olur. Doğum yılım. Dur ya, iki binde. iki bin on dört bir yaz. Yok ya. Hiçbir şey olmuyor.
Why are you so sloppy?
Bu şifreyi bilenler bana yazabilir mi? Yorum, yorumlara yazsınlar. Bu şifreyi bilenler, öbür şifre, öbür bizim şifremizi de bilenler yazabilir mi? Allah aşkına ya. Oyunu bitirelim çünkü. Dolapların içinde bir şey var mı? Bu ne ya? He, bu ne ya? Her şeyi yeşil mi yapacağız? Çünkü çünkü ortadaki yeşilse her şeyi yeşil yapacağız herhalde. Yok. Hepsi ama hiçbir şey olmuyor. Bunlar gene hiçbir şey yok ya. Burada da hiçbir şey yok. Evde bir şey çıkar mı? Yok ya. Ben bana da ne iğrenç bir kişiymiş oyundaki. Hiç ana dur. Şunu alabilir miyim? Hiçbir yanı yok değil ya. Bize o şey lazım.
I'll go check right.
Dur ya. Ne yazıyor lan? Hı, bak bu yere biz ne yapacağız ki? Neyse.
Bize tornavida. Bize tornavida lazım ama tornavida biz nereden bulacağız ki? Yani nereden bulabiliriz ki en azından tornavida? Dur bir dakika, iki bin onu buna yazayım. iki bin on yazalım o şeyin arkasında. Yok, o zaman şöyle. Dur bir dakika. iki bin on dört. Allah Allah.
Where are you going again?
Aklıma bir tane iki bin iki olamaz mı? Yani çok kullanılan bir cümle bu. Yok ya, bu da değil. Hmm. Şunları. Hmm, bakayım uğraşmışız. Bize şey lazım ya. Ya bu da bizim adamımızı yazmadı.
Come on, come on!
Ha bu da. Heh. Biz şimdi bunu radyoya takacağız. Radyo, radyo. Bunu aç aç. Yes, tamam, bu işimizi bitirdik bakalım. Hemen lan şunu.
Where are you going?
Hmm. Şimdi ben bunu açacak mıyım? Şarkı açtık ya. E bu şarkı ne işimize yarayacak ki? Allah Allah.
Come on!
Şarkı ne işimize yarayacak?
Get it together! Time is ticking!
Evet ya. Da oğlum ya çok kafa karıştırıyor. Oho. Reklam gelme. Gene reklam geldi ya. Hı hı. Köpek gel, ben sana sprey vereyim. Gene yaptı yapacağını. Aç bak. Abi dur dur süslemi. Süslerini al. Lan! Hortum geldi. Hortumuz nereden bulacak? Neyse. Nerede arayacağını da buluruz belki. Şu suyu da açalım. İsraf etmiyoruz. Neyse ya. Çok israf ediyoruz sanki. Neyse. Kapadın mı? Daha fazla açmadım. Ar- Arkadaşlar biz öbürkü bölümde belki bunu çözeriz. Şimdi biz, biz hiçbirisini yapamadık. Bildiklerinizi yorumlara yazın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öbür videolarımıza da like atın. Atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.